Buna göre milli amacın ilkelerinden hangileri doğrultusunda hareket edilmesini zorunlu kıldığı savunulabilir? Milli amaç devletin egemenliğini, ülke ve milletin bütünlüğünü, demokratik hukuk devletini her türlü iç ve dış tehlikelere karşı korumak, ülkeyi öz kaynaklardan yararlanarak ekonomik, psikososyal ve askeri alanda çağın gerektirdiği düzeye ulaştırmak ve dünya barışına katkıda bulunmaktır. Peki arkadaşlar, bakalım öncüllerimize. Ulusal bağımsızlık olur mu arkadaşlar? Tabii ki olur. Çünkü her türlü iç ve dış tehlikelere karşı ülkeyi korumak amaç ediniyor. Dolayısıyla bağımsızlık söz konusu olacaktır diyebiliriz. Çağdaşlık ve batılılaşma olur mu? Çağın gerektirdiği düzeye ulaştırmak diyor arkadaşlar. Tabii ki olur. Yurtta barış, dünyada barış da olur. Çünkü dünya barışına katkıda bulunmak da söz konusu. Bu sebeplerle doğru cevabımız 1, 2 ve 3 yani E şıkkı olacaktır. Yukarıdakilerden hangilerinin iç tehdit tanımı içerisinde değerlendirilebileceği ileri sürülebilir? Irk, dil ve mezhep ayrılıklarının yaşanması. Arkadaşlar bu durumlar tabii ki iç tehditle alakalı durumlardır. Çünkü bunlar isyanlara sebebiyet verebilir, karışıklıkların çıkmasına neden olabilir. Dolayısıyla birinci öncül olur çünkü zaten ülke içerisinde gerçekleşen mevzulardır. Ülke ve millet bütünlüğüne aykırı eylemlerin başlaması yine aynı şekilde arkadaşlar yine isyanlara sebep olabilir bu durum ve iç tehdit tanımı içerisinde yer alacaktır. Devletin stratejik özelliğinden kaynaklanan tehditlerin oluşması, yani arkadaşlar aslında konumundan dolayı dış tehditlerden bahsediliyor değil mi? Bu yüzden bu bir iç tehdit olmaz. Dışarıdaki ülkelerin devletin özel konumundan, işte yeraltı kaynaklarından vesaire faydalanmak amacıyla işgallerde bulunması olarak tanımlamamız mümkün üçüncü öncülü. Bu yüzden doğru cevabımız 1 ve 2 yani C şıkkı olacaktır. Yukarıdakilerden hangilerinin Türkiye'nin dünya güçler dengesinde önemli bir konuma sahip olmasında etkili olduğu söylenebilir? Enerji ve ham madde kaynaklarına yakın olması olur mu? Tabii ki olur arkadaşlar. Çünkü zaten bütün devletlerin hedeflediği şey enerjilere ve ham madde kaynaklarına yakın olmaktır. İstanbul ve Çanakkale boğazlarına sahip olması. Arkadaşlar bu boğazlar sayesinde o boğazlardan geçecek gemilerin kimlere ait olacağına karar verebiliyoruz. İstersek boğazları kapatabiliyoruz. Yani boğazlar oldukça önemli bir konumdur. Dolayısıyla bu da doğru olur. Doğu Batı ticaret güzergahları üzerinde bulunması zaten güç dengesi için oldukça önemli. Çünkü ticaret önemli bir mevzu. Bu sebeplerle doğru cevabımız E şıkkı olacaktır.
Mustafa Kemal'in aşağıdakilerden hangisiyle topyekün seferberlik ilan ettiği söylenebilir? Topyekün derken ne kastediliyor arkadaşlar? Hep birlikte, hep beraber bir seferberlikten bahsediyoruz. Milli güvenliğin devamlılığını sağlamak için bütün milli güç unsurlarının bir olağanüstü durumu en iyi karşılayacak şekilde barış halinden sefer haline geçirilmesine topyekün seferberlik denir. Peki arkadaşlar, bakalım şıklarımıza. Tekalifi milliye emirleri olur mu? Tabii ki olur. Burada bahsedilen zaten budur arkadaşlar. Tekalifi milliye emirleri Eskişehir Kütahya Savaşları'nın kaybedilmesinin ardından ordunun ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla halktan bir takım ürünlerin, malzemelerin toplanması demektir. Yani topyekün bir mücadele söz konusudur. Ordu arkadaşlar mevzilerde savaşırken halk da kendi içerisinde orduya destek sağlayacaktır. Bu yüzden tabii ki doğru cevabımız tekalifi milliye olacak. Diğer seçeneklerimizi de bir hatırlamış olalım. Misak-ı milli kararlarını biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Özellikle sınırlarımızı belirlediğimiz kararlardır. Bu yüzden bundan bahsetmiyoruz. Teşkilat-ı Esasiye bir anayasadır arkadaşlar. 24 Nisan Meclis Önergesi'nde Güçler Birliği'nin kabul edilmesi konusu açılmıştır arkadaşlar. Yani meclisin milletin bütün idaresini ele alması söz konusu olmuştur. O yüzden bununla alakalı da bir durum söz konusu değildir. Hıyaneti vataniye ise vatana ihanetle alakalı bir kanun, zaten adı üzerinde arkadaşlar. Yine yukarıda bahsedilen bu olmayacaktır. Bu sebeplerle doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Türkiye ile ilgili durumlarından hangileri karşısında Türkiye'nin etkin bir diplomasi izlemek zorunda kaldığı savunulabilir? Sözde Ermeni soykırımı tasarılarının gündeme gelmesi. Arkadaşlar, Ermeni soykırımı oldukça kötü bir suçlamadır, değil mi? Dolayısıyla Türkiye tabii ki etkin bir diplomasi izlemeli ve bunun sözde olduğunu göstermelidir diyebiliriz. Bu yüzden doğru. Türkiye'nin teröre karşı yürüttüğü faaliyetlere diğer devletlerin destek vermemesi yine Türkiye'nin diplomaside etkin olmasını sağlayacaktır arkadaşlar. Yani etkin olmalı ki bu şekilde teröre karşı yürüttüğü faaliyetlerde kendi haklılığını da gösterebilsin. Ülke içindeki etnik grupların dış güçler tarafından kışkırtılması yine olur arkadaşlar. Diplomaside etkin olursa ancak bu durumu düzeltebilir. Dolayısıyla bu da doğru. Bu sebeplerle doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Yukarıdakilerden hangilerinin Türkiye Cumhuriyeti'nin bölünmez bütünlüğünü tehdit ettiği söylenebilir? İrticai faaliyetler, yani arkadaşlar eskiye geriye dönüş anlamında. Bu durum tabii ki Türkiye Cumhuriyeti'nin bölünmez bütünlüğünü tehdit eder. Geriye dönüş propagandaları gerçekleşebilir. Bu da olur arkadaşlar. Terör hareketleri tabii ki olur arkadaşlar. Etnik ayrımcılık yani ırkçılık yaşanması yine Türkiye Cumhuriyeti'nin bölünmez bütünlüğünü tehdit edecek bir durumdur. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkı olacaktır.
Türkiye Cumhuriyeti'nin eğitim kurumları aracılığıyla tarihten gelen maddi ve manevi değerleri topluma aktararak milli ülke etrafında birleşen bilinçli Türk vatandaşları oluşturmaya çalışması, milli güç unsurlarından hangilerine önem verdiğini gösterir. Askeri güç olur mu arkadaşlar? Tabii ki olmaz. Çünkü eğitim kurumlarındaki verilen eğitimden bahsediyoruz biz. Bununla askeri güç unsurları arttırılmaz. Dolayısıyla bu olmaz. Psikososyal güç olur mu? Tabii ki olur arkadaşlar. Çünkü sosyal olarak, psikolojik olarak maddi ve manevi değerlerin bilinmesi insanları tabii ki daha bilinçli olmaya itecektir. Dolayısıyla ikinci öncül olur. Coğrafi gücün de tabii ki bununla bir alakası olmayacaktır. Bu yüzden doğru cevabımız yalnız 2 yani B şıkkı olacaktır. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin Türkiye'nin milli menfaatleri arasında yer aldığı söylenemez? Milli menfaat, milletin kendi güvenliği, refah ve mutluluğu için zorunlu olan unsurlardır ve milli politikanın temel sebebidir. Anayasal ve demokratik düzeni koruma olur mu? Tabii ki olur arkadaşlar. Devlet ile halkın bütünleşmesini sağlama olur mu? Yine olur arkadaşlar. Çünkü refah ve mutluluğu artıracak bir durumdur. Barışa dayalı bir dış politika izleme. Evet arkadaşlar, yurtta barış, dünyada barış politikası yine olur. Ülke bütünlüğünü ve bağımsızlığını koruma elbette milletin kendi güvenliğiyle alakalı bir durumdur. Dolayısıyla doğru olacaktır. Komşu ülkelerin iç işlerine müdahale etme ise tabii ki milli menfaat içerisinde yer alacak bir durum değildir arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Bu durum üzerinde Türkiye'nin özelliklerinden hangilerinin etkili olduğu savunulamaz. Türkiye'de devlet ve ülke bütünlüğüne aykırı ırk, din ve mezhep farklılıklarına bağlı olarak iç tehditler oluşmaktadır. Bakalım arkadaşlar, demokratik ve laik bir rejimle yönetilmesi. Arkadaşlar bu iç tehditler insanlar tarafından oluşturuluyor. Yani devletin uyguladığı demokrasi ya da laiklik iç tehdit oluşturacak bir durum değildir. İnsanların kendi arasında yaşadığı problemlerden bahsediliyor çünkü. Dolayısıyla birinci öncül olmaz. Çok uluslu bir etnik yapının olmasıysa olur tabii ki arkadaşlar. Çünkü birçok etnik unsurdan insan bir arada olduğundan dolayı bu şekilde problemler ortaya çıkabiliyor. Farklı mezheplere mensup kişilerin bir arada yaşaması yine aynı durum aslında arkadaşlar. İkinci ve üçüncü öncül birbirini tamamlar nitelikte. Dolayısıyla doğru cevabımız yalnız bir yani A şıkkı olacaktır. Buna göre Türkiye'de durumlarından hangilerinin yaşanmasının siyasal gücün zayıflamasına neden olacağı savunulabilir.
Türkiye Cumhuriyeti'nde siyasal gücün kaynağı egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ilkesi doğrultusunda millet iradesi olarak kabul edilmiştir. Bakalım arkadaşlar. Çok partili parlamenter hayatın yaşanması, yani meclisin olduğu çok partili bir hayatın yaşanması siyasal gücü zayıflatmaz arkadaşlar. Aksine güçlendirir. Bu yüzden olmaz. Yönetim gücünün bir zümre tarafından kullanılması, yani bir grup tarafından arkadaşlar. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyorsak biz, yönetimde bir grubun öne çıkması siyasal gücü zayıflatmaz mı? Tabii ki zayıflatır. Halkın eşit bir şekilde seçme ve seçilme hakkına sahip olması ise yine siyasal gücü güçlendirir arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız yalnız 2 yani B şıkkı olacaktır. Türkiye Cumhuriyeti'nin faaliyetlerinden hangilerinin Türkiye'nin ekonomik gücünü artırma amacıyla ilgili olduğu ileri sürülebilir? Yerli sanayici ve tüccarı desteklemesi olur mu? Tabii ki olur arkadaşlar. Bu durum Türkiye'nin ekonomisini canlandıracaktır. Ham maddesi yurt içinde bulunan sanayi tesislerini kurması. Bakın arkadaşlar, yurdun içerisindeki ham maddeden faydalanmak tabii ki Türkiye'nin ekonomik gücünü artıracaktır. Teknolojik ürünleri yabancı devletlerden satın alması ise elbette ekonomik gücü artıracak bir durum olmayacaktır arkadaşlar. Dışarıdan satın alma söz konusu çünkü bir üretim söz konusu değil. Dolayısıyla doğru cevabımız 1 ve 2 yani C şıkkı olacaktır. Bu bilgiye göre durumlarından hangilerinin iç tehdit olduğu söylenebilir? Bir ülkenin milli güç unsurlarının hedef alınması veya bu unsurlar için tehlikeli durumların ortaya çıkarılmasına iç ve dış tehdit denir. Bakalım arkadaşlar. Çevre ülkelerin ülke üzerindeki tehlikeli amaçları. Bakın dışarıdaki ülkelerden bahsediliyor. Dolayısıyla bu bir dış tehdittir arkadaşlar. Halkın sahip olduğu ırk, din veya mezhep farklılıklarının ülke aleyhine kullanılması ise tabii ki iç tehdit olacak. Çünkü içerideki problemler arkadaşlar söz konusu. Dolayısıyla ikinci öncül olur. Jeostratejik konumdan dolayı oluşan askeri tehditler arkadaşlar, konumdan dolayı tabii ki yine dış ülkeler tehditte bulunacaktır. Dolayısıyla bu da dış tehdittir. Dolayısıyla doğru cevabımız yalnız 2 yani B şıkkı olacaktır.